Bir ayda ortalama bizim beklediğimiz kilo verimi dört ila altı kilo arasındadır. Normal kiloda çok aşırı şişman olmayan veya obez olmayan bir kişide ortalama dört kilo bekleriz. Ama obez olan kişilerde vücutlarında ödem olduğu için bu altı kiloya kadar çıkabilir. Hatta ilk ayda sekiz kilo verildiği durumlar, vakalar gördüğümüzde olmuştur. Fakat normalde dört ila altı kilo arasında bir ayda kilo vermek normaldir ama bunun üstünde bir insan çok daha fazla kilo veriyorsa ve birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay şeklinde her ay bu şekilde çok ciddi kilo verimi oluyorsa bu dilim, bu durum e, tehlikelidir. Eğer kişinin metabolik bir rahatsızlığı yoksa, özellikle tiroidlerde bir problem yoksa kişi elbette ki ayda ortalama dört kilo verecektir. Ama bu olmuyorsa ve ayda bir kilo civarında veriyorsa kişide mutlaka bir problem vardır. Bu problemi araştırmak için de e, gerek biz diyetisyenler e, gerekse doktorlar tabii ki altında yatan neden için e, tiroidler ve benzeri birçok kan bulgusuna bakarak e, hastada bir problem olup olmadığını araştırırlar. Çok hızlı kilo vermenin sonuçları en başta hastanın nasıl kilo verdiği çok önemli. Eğer hasta kusarak vesaire veya günümüzde mankenler tarafından şimdi pamuk yutuluyor. Pamuk yutularak midede bir genişlik yarattığı için yemiyorlar. Tabii ki çok hızlı bir kilo verimine neden olabilir bu tür davranışlar insanlarda. Böyle durumlarda insanlarda en başta psikolojik problemlere neden oluyor. Çünkü çok hızlı kilo verdiğinizde birçok hormonun salınımında problemler ortaya çıkabiliyor. Vitamin ve minerallerde eksiklikler görülebiliyor. Saç dökülmeleri, mutsuzluk, uyku hali gibi birçok problemle karşılaşabiliyorlar. Tansiyonda düzensizlikler oluşabiliyor. Tabii ki bunlar da kişinin tüm sosyal ve e, normal hayatını tamamıyla etkiliyor. O yüzden fazla hızlı kilo vermek asla önermiyoruz. Hızlı verilen kilolar tabii ki sonrasında çok hızlı bir şekilde geri alınır. Ama bunun dışında hızlı kilo verdiklerinde tabii ki altındaki neden mutlaka araştırılmalı. Psikolojik nedenler olabilir bunların altında.